Merhaba değerli arı severler.
Evet, Ertan Hoca tekrar huzurunuza geldi.
Evet. Evet, uzun bir aradan sonra video çekme imkanı bulduk. Bugün 14 Mayıs.
Seçim günü. Evet.
Evet hocamla hava güzel, çalışma yapacağız.
Şimdi bu şuruplu bu yaz boyu almayacağım arının üzerinden, onu anlatayım.
Evet.
Havalar sıcak gittiği zaman sadece çuvalı alacağım. Şu ızgaralardan içerideki fazla sıcak hava böylelikle dışarı çıkacak. Arı serinlemiş olacak. Sadece onun için almayacağım bunu.
Hocam bu yeni model bir şerbetlik değil mi?
Yok, bu eskiden beri var olan bir şerbetlik.
Ben daha önce görmedim bunu.
Ancak ben yine aldım bunu. Kapaklı verdi bende.
Evet. Kapaklı vardı, doğru.
Evet, arımız bu. Gördüğümüz gibi. Şimdi bundan iki çıta alacağım üzerine. Yerine iki çıta koyacağım ve bir daha almayacağım alttan. Yukarı çekmeyeceğim yani. Yaklaşık 6 ya da 7 çıtada yumurtası vardır. Tahmin ediyorum. İkinci çıtayı alacağım ve ikinci çıtaları alacağım.
Hocam arımız bayağı güçlü kuvvetli, biraz da sıkışmış.
Evet, saldırgan oluyor bu arı biraz. Saldırganlığı var. Çünkü bu yayla arılarıyla döllenmiş olması gerekiyor. Tahminime göre. Evet. Bunu yukarı çekiyorum. Kapalı yumurta çekilir genelde ama ben sadece ikinci çıtaları çekeceğim. Kapalı yumurta çekmeyeceğim.
Evet.
Ve çektiğim çıtanın arılı yüzeyine tellerin yapıştırıldığı kısım bakacak. Önce telleri yapıştıracak arı muma. İyi, arımız da oldukça bugün sakin.
Maşallah hocam. Evet. Parlıyor. Balımızda yumurta da var.
Evet. Aynı düşündüğüm gibi 6 çıta kapalı yumurtası var. Ana arı alt katta kalsın. O yüzden zaten almıyorum. Yumurtalı çıtayı yukarı çekmiyorum burada. Ha, öbürlerinde öyle mi yaptım? Yok, yumurtalı çektim. Çünkü 7. çıtalarında bile yumurta vardı. Şu çıta bakın yeni mumdur. Göstereyim size.
Evet, biraz kabartmış hocam buradan görünen o.
Kabartmış değil, kapalı yumurta var. Onda full yumurtadır bu.
Evet.
Yüzeyi tamamı yumurtadır.
Evet, yumurta olarak var.
Yeni mum, bu senenin mumu üstelik bu. Ve hepsi de aynı şekilde. Onlar çıktığı zaman zaten ikinci kasayı da arıyla doldurabilir. Her bir çıtada 2500 mevcut düşünürsem burada 15.000 mevcut var. Kendisinde zaten şu an 15.000 20.000 mevcut var. Tam bal sezonu için çok güzel, ideal bir mevcut oluşuyor. Evet. Şimdi telin mevcuttan tarafa, yani kapalı yumurtadan tarafa bakan yüzeyde olması gerekiyor. Çünkü arı önce orayı yapıştıracak. İşlem görsün yani mum. Önce telin olduğu taraf işlem görürse
Hocam iki çerçeve aldık yukarıya.
mum, evet. Ve iki çerçeveyi de yerine koyuyorum. Görüyorsunuz, ikincilere koyuyorum.
Şu an araya ızgaralık bir durum yok.
Yok, ızgara koymayacağım bu yıl. Çünkü bu yıl bal mevsimi çok güzel gözüküyor. Neden ızgara koymayacağım? Ana arı üst kata çıkmış olsa bile bal geldiği zaman alt kata inecektir. Çünkü arılar balı yukarıdan aşağıya koyar daima.
Evet.
O yüzden yukarıda bal koyulduğu zaman yumurtlanacak yer kalmazsa ana alt kata inecektir. Bir diğer uygulamamız da şu bizim. Görüldüğü gibi karakovan yaptıracağım buna.
O karakova.
Arımız zaten buna müsait, iyi. Şu an Mayıs'ın 14'ü seçim günü dedik, pazar. Kestaneye de 10 Haziran'a göre ne kadar daha zaman var? 25 gün bir zaman var. 25 günde bu 25 defa arı devreder. Yani şöyle, ana arı günde 1000 yumurta yumurtlasa 25 günde 25.000 yumurta atacaktır.
Evet.
Yani bir kasa yumurta atacak. Bir kasa mevcut.
Sürekli devir daim olacak. Evet.
İşte o mevcutsa bunu çok kısa sürede kestane süresince Haziran'ın sonuna kadar bunları karakovan yapacaktır.
İki tane var. Evet.
Evet, buna çift veriyorum. Diğerlerine işte 4 tane verdim. Diğerlerine ikişer tane verdim. Çok kapalı gitti Nisan'ın birinden beri. Arımız oldukça kapalı gitti. Neden kapalı gitti? Bu 30 günlük, 40 günlük sürede bir inceleme yaptım. 3 gün yağışlı, bir gün açık gitti hava. Yani 40 günün 30 günü yağışlı ve kapalı gitti. 10 günü açık gitti. Yani bu kadar güzel bir hava yoktu arada. Öyle bir zaman olmuş olsaydı zaten bu aralar bu kadar daha fazla olurdu. Çünkü zaten bunlar güçlü çıktı bahara.
Hocam bundan sonra havalar...
Bunların videolarını çekmedim ben baharda.
Evet.
Sadece hızlı gelişen bir zayıf arı vardı. Tek çıtada çıkmıştı. Onu çektim. Ondan da 3 tane arı yaptım yani neticede.
Hocam havaların çok açık gideceği söyleniyor. Bu yıl kurak bir yaz geçirebilir miyiz?
Yok, geçse bile evet kurak bir yaz olabilir ama kurak yaz bal mevsimi demektir.
Olur mu öyle bir dönem? Nemli bir hava olmadıktan sonra bal olmuyor hocam.
Karadeniz o doğru ama Karadeniz nemli.
Evet.
Geceler çiseli oluyor. Su oluyor gece.
O zaman gece nektar salgılayacak çiçek.
O yüzden evet. Gece arı gece çalışır. Balı gece olgunlaştırır. Gece ayrıca çiçeklerdeki nektar da bala dönüşür. Gece sıcağından dolayı. Evet, kovanımızı yerine koyuyorum.
Evet, arılarımız üst kata uyum sağladı.
Evet, bunu bir daha yerinden oynatmayacağım. Çünkü birer tane de yeniden şuraya ham petek vereceğim karşılıklı. Onu verdikten sonra da ki akasyalar da full açtı zaten. Tam da zamanı oldu. Yağışın kesilip sıcağın çıktığı bir sırada şu an akasyalar full durumda. Arılar da sabahtan beri çok güzel çalışıyor. Akasya'ya gidiyorlar. Evet, bunu da kapatayım. Yerine koyayım. Akasyadan getirdiğiyle burayı doldurur bu. Evet, demin de dediğim gibi bunu yaz boyu almayacağım. Çünkü şuralardan çıkan hava içerideki fazla ısıyı dışarı atacak. Böylelikle arı rahatlayacak. Çünkü çok sıcak ve kurak olduğu zaman arı mevcutun çoğunluğu kovanı soğutmada vakit geçiriyor. Soğutmada vakit geçirmemesi için sadece çuvalı üzerinden alacağım.
Peki hocam. Peki hocam, kovanın içindeki su ihtiyacını nasıl karşılayacak? Normalde biz dışarıdan nemli.
Yok, kovandaki suyu bizim su akarlarımız çok fazla etrafta.
Evet.
Dere kenarında olsun, çeşmelerde olsun. Yani arının su içmeye yeri var.
Evet.
Oradan suyunu getirir.
Evet, kata arımızı koyverdik.
Evet, son birkaç cümlenizi alalım hocam.
Şu biraz sonra yeni bir videoda şu kovanı göstereceğim.
Evet.
Alttan iki çıta çekeceğim ona. İki tane çekmiştim.
O da kata giden bir arımız.
Bir sonra da şu kata giden arımı da ona da bir sonraki videoda sanırım salı günü onun videosu olacak.
İnceleyeceğiz, bakacağız.
Bunu yarın veririm. Bir diğeri var. Onu da çarşamba ya da perşembe gün vereceğim. Ona her size ayrı ayrı video çekmeme gerek yok. Sadece bugün vereceğimi, nasıl verdiğimi göstermek için video çekeceğim. Bir de karakovan çıtalarını mumma başlatmış mı onu göreceğim. Evet, bugünkü işlemimiz bu kadardı.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdilik bu kovanla ilgili çalışmamız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli arı severler.